Selamlar, umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Serinin ilk videosu olan tabancaları 1 Mart'ta atmıştım ve planım Nisan ayının ikinci haftasına kadar bitirebilmekti. Ancak araya farklı şeylerin girmesiyle maalesef ki bu serinin ikinci videosu bir türlü gelemedi. İtiraf etmek gerekirse de ben video atmak konusunda biraz tembelim. Bunu zaten anlamışsınızdır. İlerleyen zamanda daha iyi bir düzen oturtmaya çalışacağım. Uzun bir ara verdik, o yüzden kısaca sizlere özetleyeyim. Serinin ilk videosunda Valorant'taki silahların anlamlarını ve diğer oyunlarda hangi silahlara benzediğini kısaca incelemiştim. İlk videonun konusu tabancalardı ve toplamda 5 videonun olmasını planladığım serinin ikinci videosundayız. Bu videoda ise hafif makineler ve pompalı tüfeklere bakacağız. 5. videoda ise oyuna eklenebileceğini düşündüğüm silahlara bakmayı düşünüyorum. Bu arada ben ikinci videoyu yapana kadar kara borsa seti geldi biliyorsunuz. Bu da CS skinlerinin Valorant'a giriş yapmasıydı ve tam olarak bizim konumuzda aslına bakarsanız. Mesela klasik ben CS'deki Glock'a benzer olarak görmüştüm ve tam olarak da öyle oldu. Bu seti gördükten sonra aslında seri bana göre biraz daha anlam kazandı diyebilirim. Sadece belirtmek istedim. Neyse, isimleriyle başlayalım. Stinger, Türkçe anlamı iğne demektir. Bilirsiniz ki iğne genellikle sizi öldürmez ama canınızı yakar. Silahın fazla hasar vurmadığını ve genellikle yakın mesafede daha çok işlevsel olduğunu düşünürsek bu isim aslında yaşarsınız ama sürünürsünüz mesajı içeriyor gibi düşünüyorum. Spectre, Türkçe anlamı ise hayalet demektir. Önceki videoda Ghost'un anlamı da hayaletti ve Phantom da aslında hayalet veya hayali demektir. Valorant susturuculu silahların sesine dikkat çekmek için hayalet kelimesinin eş anlamlarını seçmiş diyebiliriz. Bucky, eğer Kaptan Amerika izlediyseniz Bucky aynı zamanda bir isim. Türkçe'de ise ben anlamını bulamadım ve adının neden pompalı ile eşleştiğini pek anlamadım doğrusu. Sizin bilginiz varsa yorumlarda yazın, sonraki videoda bunu da eklemiş olalım. Judge, Türkçe anlamı yargıç demektir. Judge yakın mesafedeki en güçlü pompalıdır. İsminden ve yapabildiklerinden yola çıkarak bu silaha karşı hayatta kalmak için bir yargılanma gerektiriyor sanırım. Anlamlarına baktık, şimdi ise benzerlerine veya ilham alınabileceği bana göre güncel oyunlara bir bakalım. Tekrar Stinger'dayız. CS'de görünüm ve işlev olarak en yakın MP9'a benziyor. GTA 5'te işlev olmasa da görünüm olarak Micro SMG'ye oldukça yakınken PUBG'de ise Vector'e oldukça yakın diyebiliriz. Spectre ise Counter Strike'da MP5 SD'ye görünüş olarak çok fazla benziyor. GTA 5'te ise SMG'ye yani susturuculu haline diyelim. PUBG'de ise net bir karşılığı olmasa da en yakın olarak Bizon'a benziyor diyebiliriz. Bucky'ye gelirsek CS'de Sawed Off'a yani yine görünümde çok benzerken GTA 5'te Pump Shotgun'a, PUBG'de de S1897 yine Bucky'ye çok benzerdir. İşlev olarak hepsi yine aynıdır. Çok farklı bir hissiyatı yok açıkçası. Judge'a gelirsek bana bu serinin ilham kaynağıdır. Çünkü Judge'ın CS'de görünüm olarak olmasa da benzer bir işlevini gören Mac 7 varken GTA 5'te tam görünüm olarak olmasa da işlev olarak Heavy Shotgun'a, PUBG'de ise yine görünüm olarak olmasa da işlev olarak S12K'ya oldukça yakındır. Böylecelikle Silahların Kökeni serisinin ikinci videosunu tamamlamış bulunuyorum. Öyle veya böyle amacım bu seriyi en az 4. videoya kadar devam ettirebilmek. Eğer seri hoşunuza gidiyorsa bana motivasyon vermek için kanala abone olabilir, videoyu beğenebilir ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşçakalın.